8. bölüm. <laughs> Mikrofon kapalıymış. Neyse, sıkıntı değil. Antrenmanı yapalım. Geç Sassuolo maçını geç. La at ya. Ne kadar kaldı? 5000 küsür. 5700. Direkt maça geç.
Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için EA TV'den ayrılmayın.
Bakalım nasıl olacak.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Güzel, güzel.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Önündeki topa da alamadık.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde son 16 turun mücadelesiyle ekran.
Çok iyiyiz.
Tehlike büyüyor.
Vur lan.
Ve maçın henüz başında gol perdesini aralıyorlar.
Ve gol. Hemen golü bulduk. Belki demesem vurmayacaktı, bana pas verecekti daha.
Gol perdesi açıldı, 1-0. Chukwueze.
Aldı.
Ve bu pas istediği yere gitmiyor.
Tam bastığımda atsa.
Sergey Milinkovic-Savic yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Hay bizimkiler çıkacak mı artık ileri, bu ne?
Kosunu, Cimşiti,
È stata smarrita una borsetta di colore marrone contenente effetti personali. Chiunque dovesse trovarla è pregato di consegnarla agli
Lookman.
Adam gibi atsa.
Bu pas rakibe takılıyor.
Maç o kadar kötü geçiyor ki şu an.
Sergey Milinkovic-Savic,
Ben normalde 2 sezon kalmayı düşünüyordum Atalanta'da da. Ya çok oynanmıyor ki Atalanta'da. Trabzon'da vallahi daha iyiydik.
Ferdi Kadıoğlu İyi bir çabayla bu pası kesti.
Oğlum dibindeyim ya.
Şimdi şutunu çekebilir.
Mert attı lan.
Gol, gol, gol!
2-0.
Toplam skorda bir farkla öne geçiyorlar.
Güzel. 2-0 oldu.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0.
Sadece 79 overall olmama rağmen.
Cimşiti. Cimşiti. Ve bu pasın geçmesini önledi.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Sergey Milinkovic-Savic. Ferdi Kadıoğlu.
Ben yok, ikinci yarıda değişikliği isteyeceğim. Yoksa sonraki maçlar için harbiden ölü bir vaziyette olacak benimki.
Nefis bir müdahaleyle topu kazanıyor. Lookman. Önemli bir hücum şansı.
Mert geçti. Vurdu.
Ve gol geliyor. Bu gol onları iyice rahatlatıyor.
3 oldu, 3.
Çünkü toplamda fark 2'ye çıkıyor.
Dolduruyor kaseyi.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor.
Çayı koyun ya, çay.
Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Aldı Mert. Mert klas hareket. Attı pası. Geçiyoruz da.
Top ayağında ve bir fırsat arıyor.
Şut.
Bu topun gol olmasına izin vermiyor.
Ortega.
Kısa bir pas gönderiyor. Şimdi topu içeriye taşıyabilecek mi?
Hocam.
Ve hakem düdüğünü çaldı, karar penaltı.
Taktik iyi işe yaradı. Kim kullanıyor bizim takımda?
Penaltı kararı sonrası herhangi bir kart çıkmıyor.
O ne lan?
Özkan belki de bu müdahalenin sarı kart gerektirecek kadar sert olmadığını düşündü.
O nasıl penaltı lan? <laughs> İlk defa gördüm. Ve gol.
Ve top ağlarda gol!
Hat-trick.
Penaltıdan attığı golle hat-trick yapıyor.
Öyle kullanacağını da beklemiyordum ya. Unuttum ben bunu seçtiğimi.
İşte penaltının tekrarı ekranlarınıza geliyor. Kaleci doğru köşeyi tahmin etmesine rağmen topa müdahale edemiyor ve güzel bir kurtarış yapma şansını az farkla kaçırıyor.
Güzel. Daha oynatmaya gerek yok aslında.
Un minuto di recupero.
Yani geç de olsa.
Ve hakemin düdüğü.
Bu arada 4-0 lan. Şaka maka 4 tane attık ilk yarıda.
Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
O kadar geç kaldım ki.
Ve hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Yine mi penaltı lan? Vallahi yine penaltı.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa. Termina
Bu sefer de diğer tarafa vuralım.
con il numero 59 Zalewski.
Mert atacak mı golü?
Top ağlarda gol!
Mert ve gol.
Penaltı fırsatını iyi değerlendirip golünü atıyor.
Unutuyor.
Fark açılıyor.
Gol sevincini yapamadı.
5-0.
4 gol 1 asist. Çılgın.
Zubeldia net bir müdahale yapıyor. Ederson, Koloşinac,
Gönder.
De Ketelaere.
Artistliğe başladı.
Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Şutunu çekerse büyük tehlike.
Hadi be.
Harikulade bir kurtarış.
Benim dedim. Erkenden çıkarız.
Bu arada oyuncu değil.
Çıktık. Geri kalanını geç. 6-0. 2005. Üf. Başakşehir de turu geçmiş. Oo. Ne diyorsun? Ligde durumda 61 puandayız. Bak bir sezon devam etsem Şampiyonlar Ligi'ne gideriz yani. O neredeyse garantileşmeye doğru gidiyor. Son 9 maç. 5. fark 7 yani. Üstümüzdeki Napoli mi?
Bir üstteki Napoli. Bu maçta da bu arada çıkarım. O kadar yorma.
Bugün herkes onu takip ediyor.
Farkı azaltma fırsatı.
Bir önceki maçta 4 golü var. Az sonra EA TV'de.
Tepmememiz lazım.
Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler.
At hemen bana.
Gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Yavaş kaldı. Çok yavaş kaldı. Geçebilirdi.
Bugün heyecan dolu bir Serie A mücadelesiyle karşınızda olacağız. Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu siz de hissediyorsunuzdur.
Teşekkürler Özkan. Tehlikeli bir pozisyon olabilir.
Lan.
Ve top ağlarda gol!
Topu yanlışlıkla istedim ha.
Erken bir gol bulmanın sevincini yaşıyorlar.
Güzel açılışı hemen yaptık.
Santral oyun yeniden başlıyor. Napoli bir gol farkla yenik durumda. Durumu eşitleyecek gole çok yaklaştı ama olmadı.
Mükemmel bir şut.
Uygun bir pozisyonda ama bu seferlik atamadı.
Comunicazione di servizio, la principale via d'accesso allo stadio sarà chiusa per la pulizia della strada. Si consiglia di prendere
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Pas iyi. Geçti Mert. Geçemedi. Sakatlandı. Hayır.
Lobotka hakem oyunu durdurdu.
Yine sakatlandı. Geçen sezonda oha. Oyun durdu.
Sakatlanan oyuncu henüz ayağa kalkamadı. Durumu ciddi olabilir.
Yapma. Oyun durdu. Ve maçı 3-1 kaybettik. Yapma ya. Çok mu uzun süre? Ne kadar süre? 7 hafta. Üf. 1 2 3 3 hafta buradan. Ya sezonu kapattık ya da sonunda toparlıyoruz.
Yapma ya. Çok kötü oldu bu. Süper 0-0. Bak geçen sezondan konferans bu yüzden gitti. Sakatlandım, maçlar oynayamadım. Yine aynısı olursa üzülürüm. 4, 5, 6, 7. Tamam, kapatmıyor. Şuraya kadar gideceğiz. İşte bu yarı final. De galiba yarı finalde de kaçırıyor. Ya yarı final rövanş maçına yetişeceğim ya da kaçırıyor. Ama burada şeyi düşmesi çok yanlış ya. Gerçekten yanlış. Bu kadar olmamalı. Ya, tamam 7'ye düşmem lazım da. Şeyde dur. Bu arada 3-0 yendik, finaldeyiz. Kesin. De Lille maçında rövanşa yetişebiliyor mu? Daha ne kadar süre sakatım? Normalde oynayabiliyor mu? Allah Allah. Antrenman yapsam yükselir mi? Bilmiyorum, belki yükselir, iyi olur da. Dur. Orada hala şey. Ne zaman dönüyoruz? 4 gün. Ha tamam. Şurada dönüyor. O zaman direkt Juventus maçına geç. Lan neredeyse rezervlere düşeceğim ya.
Neyse artık Juventus maçını şey aman. Juventus maçını bir de final maçı. Ama iyi yükselir ya. A'ları yaparsam Newcastle maçında ilk 11 olurum. Şüş. Ben bir şey diyeyim mi? Ben de bunu beklemiyordum. Attım mı? Attı. Bu yüzden geçişim. Normalde yedek bekliyordum. 20 sonunda. Ben normalde işte yükselmem lazım da. Şimdi neleri arttırabiliriz? Gene bu bir artıyor. Şöyle. Full bunları 75 yapalım. Tamam. <laughs> Pası yuh. Hiç arttırmam daha iyi. Bunları arttıracağız. Ne yapalım? Hızı arttırmam lazım. 2 kaldı. Böyle. Şeyi 76'dan 79'a yorgun, hemen yorulmayalım diye. Agresifliği 73'ten 75'e, gücü 71'den 75'e, ortaya 65'e, hızı 80'den 82'ye, reaksiyonuna da 79'dan 80'e ve hiç artmadık. Ayıp. Hepsini burada 80 yapacağım. Lan nasıl yükselmez ya? Şimdi 79 mecburen yapacağız. Sakinliği 74'e getir.
Şöyle bir şey yapsak. Ya bir git ya. Anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum. Bunu 75 yapmıştım. Bunu da 75. Bu 79. Galiba 74, 73'te şimdilik bırak. 77 idi bu. Sakinlik 75'ti ya. Şöyle. 1. Bari tekrar 79 ol. Sanırım ben oyuncu kariyerini burada bitiriyorum. Normal değil. No, gerçekten normal değil. Overall'un burada olması normal değil. Evet, sonra bu bölüm final. Belki ileride başlarım tekrar. Anlamıyorum, yok oğlum. La sen bütün oyunlarda 80-85 yaptırabiliyorsun. Geçen sene de oyuncu kariyeri yaptım. Aynı yaşta, aynı şeyde, aynı şekilde başlattım. 90'lara kadar çıktım. Hadi ayarlarını falan deşe, hadi daha düşük olsun, 85-86 olsun oğlum. Hala şey. Biz miyiz? Sanmam da. 7 hafta sakatlanmak sonuçta. Ama aday olmuşuzdur. Aday olmuşuz.
Yedekten gir ne alacak. Baktık çok uzadı şey deriz.
Ve teknik direktör yedek kulübesinin görev alma zamanının geldiğini düşünüyor.
Maçı geçelim. Güzel başladığımız şey çöp oldu işte. Ben yapmadım ya gerizekalı.
Top kaybı geliyor.
Ya hayal kırıklığı oldu ya.
Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı. Füze gibi bir şut çekti ama top kalenin epey uzağından gitti.
Belki bir ay sonra bir daha başlarım.
Tehlikeli bir şut çekmek istediğini anlıyorum ama nereye vurdu öyle?
Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik.
At.
Şimdi kanatta boş bir alan yakaladı.
Kendim atacağım.
Öne geçme şansı ve top ağlarda.
Ve attım.
Finalde perdeyi açan golü atıyor.
Bu arada süre çok yavaş işliyor la, bu ne?
Müthiş bir sevinç var. Oyun yeniden başlıyor. Newcastle United bir farkla mağlup durumda.
Mükemmelsiniz ya. Benim pozisyonum ne? Kanat mı?
Bayrak havada, karar offside.
Yuh.
Ederson.
Benimki de saçmalıyor.
Newcastle United topu kazanıyor.
Lan alabilirdin ya.
Anthony Gordon. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Skoru eşitlemek için mutlak fırsat. Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Atın bana.
Topa vuruşunu yaptı ama top kalenin epey uzağından dışarı gitti.
Rahat bir durumda değildi, savunma başarılı oldu.
Paşalic.
Orta sahaya mı geçtim?
Ederson. Zalewski. Lookman. İyi bir ara pası gönderdi. Yakın mesafeden vurabilir.
Basın.
Gol, gol, gol!
Bir şey değil mi? Geri kalanını geçiyoruz. 3-0'lık galibiyet ve kupa.
Ben o 20'yi aldım ya. Gerçi içimden dedim. Dedim herhalde 80 olmuşumdur artık. Eğer olsaydım devam edecektim. Bak hız şut mükemmel. Diğerlerini arttıramıyorum ki. Gerçi diğerlerini arttıramıyorum. Hangi ligde 31 maça çıkmışım, 27 gol atmışım mesela. Asistlerde keza vardır mı şeyde. 6 asistim var, sakatlanmasam 8-9 olacak zaten o garanti. Garanti şuralarda olacağım. Nerede? Garanti 9 olacaktı asist. Yok artık. <laughs> Burada yokum. Al gol kralıyım, al al. Asistlerde de bak neredeyim. Daha çok iyi performans sunuyor ama yok. Ya, oyunda şey potansiyel şey itme de yok. Aslında onu bak koskoca bir sezon sadece artı 1 mi? 40 gol 12 asist 48 maçta. Her maç gole katkı vermişim. La bu performans oyunda olsa şu an benim potansiyel zaten 80-81 olmuştu. Sezonun başlangıcı 80 olurdu. Üstüne sonraki sezon oluyor zaten 82-83 potansiyelim olur. Şeyi merak ediyorum. Eğer devam etseydik kime gidiyordu? Ona bakacağım, ondan sonra bitireceğim. Ben emekliliğe karar verdim. Çok kısa bir serüven oldu ama 2 sezonluk ve geldi o gün. 4. bitirmişiz bu arada ligi. Şu an gördüm. 78 puan. Oynasam yaz 80 üstü alırdı oynasaydım. Napoli'yi bir kere yenmiştik. Sezonu bitir diyelim. Arsenal'e gidebiliyorum. Şimdi 165 bin alarak. Torino neyse. Chelsea'ye gidebiliyorum mesela. 80 olsam ya Chelsea'ye ya Arsenal'e giderdim. Kaçırdığım takımlara geliyor. Büyük ihtimal Arsenal'e giderdim.
Ne yapayım? Olmuyor ki. Çünkü bir sezon daha gitsem yine en fazla 81 olacağım. En fazla. Süper Lig'e dönsem zaten Trabzon'daydım. Ne yapacağım? Neyse bitirelim. Final bölüm oldu. Ben diyordum belki bir 40-50 bölüm şey derim. Hatta ilk bölümde de dedim zaten. 15 sezonu bitirmeye çalışacağım diye. O da yani sinirlendirdi ki. Böyle gelişmiyor ki. Ne yapayım? Gelişmiyor adam. Ben de gelişmediği için tad alamadım. Ya zaten ilk sezondan anladım saçmalık olacağını. Çünkü genelde diğer bütün FIFA'larda oynarken ilk sezondan bak 82-83 olabiliyordu. O hani kısmalarını anlıyorum da bu kısmak değil lan. Resmen silmiş. Daha yok, gelişemiyor. 71'den 77'ye çıktım lan. Hadi ona tamam. La bana aynısını yap ya. Hadi 83 olayım, ondan sonra artı 2 artı 3 alayım sezon başı ne? O zaman tamam. Ama ilk sezon artı 6 alıp sonraki sezon sadece artı 2 diyeyim mi? Hadi artı 2 almam saçma. Süper. Neyse artık başka zaman başka bir oyuncu kariyeriyle yeniden başlarız. Belki tatillerde. 2-3 haftaya. Belki yeniden bir oyuncu kariyeri olur. Neyse. Artık 2-3 hafta sonra başlarım ben. O kesin. Görüşürüz. Ne yapalım, böyle oldu.